Herkese selamlar. Ee, Ben Mazshar. Ee, Bu videomuzda sizlere Instagram hesap kapatma metodunu göstereceğim. Ee, Güzel bir metot. Fakat bu metot yüzde seksen çalışıyor. Yani yüzde yüz diye bir çalışmıyor. Bayağıdır video atmıyorum. Bayağı aylar geçti. Hatta bir yıl bile olmuş olabilir. Evet, tam yani tam bir yıl olmamış ama bayağı bir olmuş. Bir yedi sekiz ay olmuş sanırım. Ee, bayağıdır video atmıyordum. Sebebi ise e, sebebi yok aslında. Yani sadece bunalmıştım birazcık. Şimdi tekrardan bir video atayım dedim. Bakalım nasıl olacak. İlk öncelikle hesap kapatmamız için bizim bir V P N'e ihtiyacımız var. Ee, U F O V P N, Touch V P N veya bir V P N Hub edinebilirsiniz. Ben V P N Hub kullanıyorum. Daha hoşuma gidiyor. Daha e, seçeneği bol geliyor bana. E, Buradan tabii ki de premium kullanırsanız çok iyi olur. Buradan ilk öncelikle size e, güzel bir e, servis sunucu göstereceğim. Buradan Atlanta, Amerika'dan bahsediyorum. Amerika'dan vuracağız. Amerika serverına bağlanıp Atlanta, Boston, Los Angeles, bir de e, Phoenix olabilir. Ben e, şuradan nereden yapalım? Bunlarla ben hesap kapattım. Şimdi bir daha kapatmak istemiyorum onlarla. Nereden vursak? Ee, şöyle Miami'den olabilir. Miami de iyi. Ya gerçi hepsi olur ama genel olarak e, sunucu farklılığından dolayı işte bir saat falan arada fark edebiliyor yani kapanma süresi. V P N'e bağlandıktan sonra Chrome'a geliyoruz. Buradan şöyle e, bu arada siz gizli sekmeden yapacaksınız. Ben gizli sekmeden yapamıyorum çünkü video kaydı almıyor. Gizli sekmeden geliyoruz veya no-, e, normalden de olabilir. Yani çok fazla bir şey fark etmiyor ama e, fark etmez yani. Buradan geliyoruz. Ay şöyle yanlış yaptık. Kaleme geliyoruz. Buradan şöyle nerede? Evet, English U K seçiyoruz. Buradan ikinci seçeneğe tıklıyoruz. Burayı Türkçe yapsanız da olur ama ben yapmayacağım. İkinci seçenek, birinci seçenek. Buradan full name. Şimdi hesabı kapatacağınız kişinin full name'ini yazıyorsunuz. Yani, e, şöyle. Hesabı kapatacağınız hesap örneğin işte ne olsun? Ahmet nokta Mehmet olsun mesela kullanıcı adı. Ona yönelik bir kimlik hazırlıyorsunuz. Kimlik arşivinden, kimlik arşivi zaten çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir dosya. E, R A R dosyası yani her yerde var. Bir f-, hack formuna girdiğiniz zaman kimlik arşivi diye aratın. Sizin karşınıza çıkacaktır zaten. Yani ben onu vermeye gerek duymuyorum artık. Çünkü çok rahatlıkla bulunabilecek bir dosya. Kimlik arşivinden hesaba yönelik bir, e, kimlik buluyorsunuz. Ta, e, hesabın benzerliği ile ilgili fotoğrafında, profil fotoğrafında veya kullanıcı, e, fotoğraflarında, yani normal post fotoğraflarında benzeyen bir kimlik buluyorsunuz ve shopluyorsunuz. Shoplamayı moplamayı falan göstermeyeceğim artık, çok biliyorsunuz. Eğer ki istek gelirse, istek gelirse onların da videosunu ayrı ayrı çekerim. Nasıl shoplanır, işte kimlik, e, nasıl shoplanır, işte nasıl, e, profil fotoğrafı alınır falan filan. Yani ince detayına kadar istiyorsanız ben bunu gösteririm. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer bu yap verdiğim metotları yapamazsanız veya çalıştıramazsanız veya işe o işe yaramazsa veya e, kimlik mimlik ay-, ayarlayamazsanız bana Instagram'dan yazın. Hatta Instagram adresimde şöyle göz neyse gösteririm sonra. Ee, Instagram adresinden yazabilirsiniz. Hatta göstereyim onu da ya. Niye göstermeyeyim ki ama. Heh. Şöyle. Burası benim Instagram adresim. Buradan bana sosyal medya işlerinizi yaptırabilirsiniz. Hesap kapatma, hesap açma, her türlü hesap kapatılır, her türlü hesap açılır bu arada. Hesap satışlarımız da var. Hatta şu an elimde on bin takipçili bir hesap var. Onu satın almak isteyen olursa bana yazabilir. Her türlü desteği sağlarız. Dediğim gibi buradan bana mesaj yazabilirsiniz. Ee, burası benim kendi Instagram adresim. Buradan işlemleri alırım. Ee, onun yanı sıra hesap açıyoruz, hesap kapatıyoruz, hesap satıyoruz. Ondan sonra takipçi satışı vesaire yapıyoruz. Dediğim gibi her türlü işlemleriniz için bana yazabilirsiniz. Şimdi tekrardan metoda gelelim. Dediğim gibi ilk öncelikle kimliği ayarlıyoruz. Kimliği ayarladıktan sonra o kimlikteki ismi buraya yazıyoruz. Full name kısmına. Dur, yanlış oldu ha. Ondan sonra mail kısmı geliyor. Mail kısmını da şöyle S D F diyorum. Mesela örnek. Salla. Bak bunu salladık ya, tamam. Geç. Ondan sonra işte buraya Ahmet, kimlikteki isim Ahmet Mehmet olsun. Mesela örnek veriyorum Mehmet. Tamam. Mail kısmında bu şekilde yaptık. Mail kısmına gerçek mail yazmıyorsunuz. Bu şekilde mail yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya geldik. Neydi bu? Evet, kullanıcı ismi, yani biyografide yazan isim. Eğer biyografide örneğin mesela Selena yazıyor diyelim ki mesela, ya da dur Ahmet yazıyor bu şekilde. Ahmet yazıyorsa Ahmet kalsın. Ya da mesela kalp mi koymuş, işte işaret mi koymuş, işte emoji mi koymuş, bir şey koyduysa onunla birlikte yazın. Yani fark etmez. Eğer boşsa da hiçbir şey yoksa boş bırakın. Ondan sonra burada kullanıcı adı gerekiyor. Hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Sonra burada, e, dosyaları seç, dosyaları seç bölümünden geliyorsunuz. Çopladığınız kimliğin, e, buraya koyuyorsunuz. Sonra additional açıklama kısmına da, e, help veya image me şöyle yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Bunu gönderdikten sonra tekrardan sayfa açıyorsunuz. Şu şekilde gel buraya. Şuradan yeni sayfa aç, yeni sekme aç. Buradan yine aynı şeke-, şekilleri uygulayıp aynısını fakat maili değiştiriyoruz. Mesela, mesela dur. S D F ya mesela. Buraya F D S yap mesela.
Bu şekilde gönderiyoruz. Yine aynı şekilde aynı her şey aynı, e, kimlik de aynı, yine açıklama da aynı gönderiyoruz. Zaten iki mail, e, iki form atılabiliyor. Yeni düzenlemede biliyorsunuz ki iki form attıktan sonra bir daha atamıyorsunuz. E, ondan sonrasında e, on dakika içerisinde hesap kapanacaktır veya bir saatte sürebilir. Dediğim gibi sunucular arasında zaman farkı olabiliyor. E, maksimum bir gün içerisinde kapanır o hesap. E, on iki ile altı saatler arasında bu hesabı vurun. Ee, onun dışında akşam vurmayın, sabah çalışan bir metot. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bu şekildeydi metot. Güzel bir metot, çalışır bir metot. Eğer ki metot almak isterseniz de bu fixlenirse veya e, işte çalışmazsa vesaire, benden almak isterseniz, özel metodu almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Her şekilde her türlü yardımcı oluruz. Bu arada işlemlerim ücretlidir. Onu da söyleyeyim. Hesap kapatma, hesap açma, hesap satışı, takipçi satışı ve metot satışlarımız mevcuttur. Yazabilirsiniz. Her türlü işlem için yazabilirsiniz. Ee, umarım dediğim gibi konu anlaşılır olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.